Resulullah süper bir insandı. Ben o kadar değilim. Resulullah yolda Ebu Bekir'i görse Esselamu Aleyküm ya sıttık derdi. Ben yolda Ebu Bekir'i görsem tanımam. Resulullah asla yalan söylemezdi. Ben annem ölürken hiç ağlamadım. Ben annem ölürken çok ağladım. Çünkü annem gırtlağından hırıltılar çıkarırken nasıl tarlıyordu görmeliydiniz. Resulullah Azrail yolda görse tanırdı. Ben Azrail'i annemin yanında görseydim ona bir çift lafım olurdu. Derdim ki, şimdi yani affedersin ama o sıktığın annemin gırtlağı. Resulullah olsa, ona bunları söylesem, o bana gülümserdi. O bana gülümserdi. Ben ona derdim ki, Anam babam yoluna feda olsun ey Allah'ın Resulü. Fakat şu koca melek annem gırtlağını sıkıyor. Bir şeyler yapamaz mıyız? Resulullah orada olsaydı annemin elini tutardı. Derdi ki, kızım ha gayret. Ben orada olsaydım annemin elini tutardım ve derdim ki, anneciğim Annesi. Ben oradaydım. Annem beni tuttu. Ve dedim ki. Anneciğim. Ben seni. Annem döndü. Bana bir baktı ki o bakışı görmeliydiniz. Resulullah o bakışı görseydi merhametten ağlardı. Ben o bakışı gördüm. Haşetten bayılacaktım ama annem elimden tuttu. Ne tuhaf. Anneler ölürken bile çocuklarının... <laughs> Anneler ölürken bile çocuklarının ellerini bırakmıyor. <laughs> ne tuhaf. Resulullah çok şanslı bir insan. Annesi öldüğünde o küçücüktü. Benim annem öldüğünde ben küçücük değildim. Zaten şanslı birisi de değilimdir. Filmlerim iş yapmaz. Annem. Annem daha yeni öldü. Fazla uzaklaşmış olamaz. Olamaz dedim annem nefesini alıp da vermeyince. Varsa de ben alsam onu. İçim ferahlasa siz de görseniz. Resulullah tutsa annemin elinden birlikte geçseler çölü. Nasıl olsa Nasıl olsa Resulullah ölü. Annem de ölü.